Günaydın başkanım.
Günaydın. Hello.
See you.
See you.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Merhaba, nasılsınız?
İyi.
Biz İzmir'i tercih ettik. Çünkü Bremen ve İzmir kardeş kent. Hem İzmir'in ekonomisine katkıda bulunmak hem de Bremen.
Scientist is a big topic at the moment.
Yes, yes.
Constructor University of Bremen is in a really close exchange between universities, and we want to go on and proceed with this cooperation. Cooperation request where we're trying to support and want to bring them to the logistical fair here.
Şu ana kadar olan bütün çabalarınızı desteklediğimi ve bundan sonrası için de yine destekleyici bir tavır içerisinde olacağımı söylemek isterim. İzmir'in kalkınması planımız var. İşte tarım, ticaret, turizm başta olmak üzere. İzmir'de yapılan üretimin artırılması, markalaşması ve pazarlanması. Burada satıcı alıcı ilişkisini doğru kursun diye bizim üreticilerimiz ya da tüketicilerimiz, biz de kolaylaştırıcı olmak istiyoruz aynı zamanda.
Evet.
Yeni teknolojilerin kullanımı, işte yapay zekanın yerel yönetimde kullanımı, yenilenebilir enerjinin oranının artırılması, aynı zamanda atık yönetimiyle ilgili hem çok projemiz var.
Evet, çok önemli.
İzmir'i daha gerçekten üst seviyeye taşımak için planlarımız var.
Hı hı.
Onunla ilgili de çalışıyoruz. Yapabileceğimiz her türlü şey için bize de gelebilirsiniz. Kapımız açık. I think we call it earlier.
Thank you so much.
That's all.